Buz ve Ateşin Şarkısı evrenine hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzla birlikte Essos Rehberi serimizi başlatıyoruz. Bildiğiniz üzere daha önce kapsamlı bir Westeros Rehberi videosu yayınlamıştık. Essos serimizde ise kıtada merak edilen tüm bölgeleri ve gizemleri ayrı ayrı detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. İlk durağımız ise renklerden, mutluluktan, hoşgörüden ve bilinen tüm güzel duygulardan arındırılmış bir yer olacak. Essos'un en güneydoğusunda karanlığın hüküm sürdüğü bir yer. Asshai şehri ve Shadowlands. Videomuza başlamadan önce sizlerin desteklerinin bizim için ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyoruz. Eğer ki içeriklerimiz hoşunuza gidiyorsa videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve tabii ki de değerli görüşlerinizi videolarımızın altında yorumlar kısmında belirtmeyi lütfen unutmayın. Asshai, Eş Nehri'nin Jade Sea ile buluştuğu Saffron Boğazı'nda konumlanan gizemli bir liman kentidir. Bölge, birazdan detaylarına geçeceğimiz Shadowlands yani gölge toprakları olarak bilinen dağlık bir yarımadanın en güney ucundadır. Bu nedenle Essoslular için Asshai'ye gitmek, gölgenin altından geçmek olarak tasvir edilir. Şehrin ne zaman kimler tarafından inşa edildiğini bilen kimse yoktur ve eski hiçbir kitapta da buna ilişkin bir şey yer almamaktadır. Bir inanışa göre Asshai, yaşamın başladığı günden beri oradaydı ve tüm evreni ölüm kaplayana dek de varlığını sürdürmeye devam edecek. Eş Nehri'nin her iki tarafına da uzanan devasa boyutlardaki surları ile Asshai şehrinin aynı anda Volantis, Qarth, King's Landing ve Old Town'u kaplayacak büyüklükte olduğu söylenir. Buna karşın şehirde oldukça az insanın da yaşadığı bilinmektedir. Hiçbir çocuğun bulunmadığı Asshai'de yaşayan insanları görmek ise oldukça zordur. Etrafta dolaşan bir insanın 10 evden yalnızca birinde ışık görebileceği bilinir. Şehrin tüm duvarları, sokakları ve evleri ise şehri tümüyle karanlığa gömülmüş gibi gösteren siyah taşlardan yapılmıştır. Bazıları bu siyah taşların güneşin ışığını emdiğini ve içerisinde hapsettiğini belirtmektedir. Eş nehrinde yaşayan balıkların gözleri kör, şekilleri ise tamamıyla bozulmuştur. Bir inanışa göre bölgede yaşayan tüm canlılar gibi onlar da lanetlenmiştir. Ayrıca şehirde içilebilir tatlı su bulunmamaktadır. Bu yüzden Asshai'de hiçbir hayvan yaşamamaktadır. Şehre yiyecek ve içme suyu ticaret gemileriyle gelmektedir. Bunun karşılığında ise halk dışarıya bölgede bolca bulunan altın, ejderha camı ve çeşitli değerli taşları satmaktadır. Fakat bir söylentiye göre bu bölgeden çıkarılan altın tıpkı topraklarına yetişen meyveler kadar zehirli ve lanetlidir. Bilinen evrenin birçok yerinde yasak da olsa Asshai'de her türlü kara büyü veya karanlık bilgiyi uygulamak serbesttir. Şehirde sihirbazlar, simyacılar, falcılar, ay şarkıcıları, ateş tacirleri, hava ve kan büyücüleri ve şekil değiştiricilerin yanı sıra işkenceciler, sorgulayıcılar, zehirleyiciler ve akla gelen her türlü büyü ve gizemi uygulayan kişiler yaşamını sürdürmektedir. Büyü konusunda bu kadar bilgili olduğundan yerel halkın büyüleri esnasında kullandıkları kendilerine özgü bir de dilleri bulunmaktadır. Buna ilişkin sahneleri Game of Thrones'un ilk sezonunda güçlerine Asshai'de kavuşan ve Khal Drogo'yu kan büyüsüyle yaşama döndürmeye çalışan Mirri Maz Duur, Ve yine Game of Thrones'un son sezonunda Lord of the Light, yani ışığın tanrısına dua eden Melisandre ile görmüştük.
Bantus, Zobrie issa se signotuledus.
Asshai, gizem ve ürpertinin yanı sıra hatırı sayılır derecede tarihi bilgi de barındırmaktadır. Bölgedeki kadim kitaplar, ışığın tanrısına inananlar için oldukça önemli bir yere sahip olan Azor Ahai hakkında oldukça önemli bilgiler içerir. Bu konunun derinliklerine ise yepyeni bir videoda girmeyi planlıyoruz. Eski bir inanış, ejderhaların ilk ortaya çıktığı yerin bu topraklar olduğunu belirtmektedir. Westeros'un batısı ile ilgili yapmış olduğumuz videomuzda da bahsettiğimiz üzere Illyrio Mopatis'in Daenerys'e verdiği 3 adet taşlaşmış yumurta Asshai topraklarında yaşayan ejderhalara mı aitti? Yoksa bu yumurtalar yeni bir gemi alabilmek için Dragonstone'dan çaldığı 3 ejderha yumurtasını satan Elissa Farman'a mı dayanıyordu? Bunu henüz bilemiyoruz. Fakat bilinen tek bir gerçek var, o da ejderhaların görülmediğinin var olmadıkları anlamına asla gelmeyeceği.
Dragon's eggs, Daenerys. From the Shadowlands beyond Asshai.
Shadowlands'in bilinmeyen karanlığına girmeden önce uğramamız gereken ilk yer Stygai. City of Night, yani gecenin şehri olarak da bilinen Stygai'ye gitmeye Asshai'nin büyücüleri bile cüret edemiyor. Bu şehir Eş Nehri'nin üzerinde, Shadows Vadisi'nde dağın eteklerine kurulmuş, bir zamanlar çok görkemli bir şehirken şu an karşımıza yıkıntı olarak çıkıyor. Shadowbinders'ın bile çekindiği yaratıkların ve belki de ejderhaların etrafına dolaştığı düşünülen şehir, günün her vakti derin bir karanlığın içerisinde. Aynı Valyria'da olduğu gibi Stygai'da da bir kıyamet yaşanmış ve her ne olduysa bugünkü korkutucu halini almış. Stygai'deki sonsuz karanlık Shadowlands'in geri kalanında da hissediliyor. Bu karanlığın sebebi bölgenin yüksek dağların gölgesinde kalıyor olması dense de Shadowlands'de doğaüstü olaylar olduğu açık. Daha da ilginci bu kadar ücra ve yaşanması zor topraklarda yaşayan bir grup insan var. Shadowman denilen bu grup bütün vücudu dövmeli ve yüzünde kırmızı maskesiyle karşımıza çıkıyor. Daenerys'in karşısına çıkan bu ablamız Shadowlands'lerin normal dünyada nasıl dolaştığını bizlere gösteriyor. Kitaplarda Quaithe, Daenerys'e Westeros'a ulaşmak için önce Asshai'ye gitmesi gerektiğini ve ışığa dokunmak için gölgenin altından geçmesi gerektiğini söylüyor. Bu gizemli konuşmanın sonucunun ne olacağını henüz bilmiyoruz. Daenerys Asshai ve Shadowlands'e gider mi yoksa dizideki gibi doğrudan Westeros'a mı yolculuk yapacak sorusu yeni kitapları bekliyor.
I don't plan to set any scenes in Asshai, at least not in the present book, but
J.R.R. Martin'in Asshai'de geçen bir sahne yazmayacağını söylediğini düşünürsek muhtemelen Shadowlands'de gerçekten ne olduğunu hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz. Shadowlands'e ilgili bir efsane daha var ki o da tüm yüzeyini kaplayan Ghost Grass, yani hayalet çimen.
Dothrakiler insan boyundan daha uzun bir bitki olan Ghost Grass'in bir gün tüm dünyanın yüzeyini kaplayacağına inanıyor. Dokunduğu her bitkiyi öldüren ve yetiştiği toprakları verimsiz kılan bu bitki, Essoslular için dünyanın sonunun habercisi. Aynı Westeros'ta duvarın ötesinde olduğu gibi Essos'ta da Shadowlands'deki efsaneler hep dünyanın sonuna dayanıyor. Westeros'taki uzun kış veya Essos'taki Ghost Grass bir gün tüm dünyayı etkisi altına alacak ve insanlığın sonunu getirecek olaylar olarak anlatılıyor. Buna Azor Ahai efsanesinin her kültürde farklı bir isimle ancak benzer özellikle karşımıza çıkması da eklenince hikayeler arasındaki benzerlikler dikkat çekmiyor değil. Kuzeydeki soğuğa sebep olan ve mevsimlerin düzensiz yaşanmasına yol açan olay neyse Shadowlands'e de etki ettiğini düşünmek çok da mantıksız değil. Essos videolarımıza hakkında en az bildiğimiz yer ile başladık. J.R.R. Martin'in bir söyleşide kullandığı şu cümle,
Where is the Citadel? Where is Asshai? It's a little bit like a medieval monk writing about what was happening in Vietnam.
bizlere gösteriyor ki bu evren batılı yani Westerosluların gözünden yazılıyor. Yani Asshai ve Shadowlands hakkında bildiğimiz her şey aslında Orta Çağ Avrupa'sında yaşayan birinin Uzak Doğu Asya hakkında bildikleri kadar az. İlerleyen videolarımızda siz de fark edeceksiniz ki Martin kendi dünyamızdan esinlenmiş ve yazdığı neredeyse her şehrin ve kültürün gerçek hayatta bir karşılığı var. Westeros'tan çok daha büyük bir kıta olan Essos'un her köşesine sizleri götüreceğimiz videolarımızı kaçırmamak için kanala abone olmayı, videolara like atmayı ve her türlü görüşünüz için yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.